Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Forza Horizon 4 demo oynayacağız. Bu oyunun ben hastasıyım. Demoyu çok geç gördüm maalesef. Evet. Bu bölge kullanılamıyor diyor. Neyse, biz yarış falan yapacağız bu bölümde. Oyuna daha yeni indirdim. Yeni oynadım ve direkt bitti. Neden? Çünkü demo bir oyun. Ama ben bir türlü farklı arabalar almak istiyorum ama alamıyorum. Niye alamıyorum? Bunlar zaten oyunun kendisi verdi. Almadım. Ama ben araçlara falan tıklayamıyorum. Neden? Bunun sebebini söyler misiniz? Araçlara niye tıklayamıyorum? Neyse, biz şimdi yarış yapacağız. Mesela şuraya gidip bir yarış yapalım. Direkt önümüzde. Bir yarış, bir de şöyle normal bir sürüş yapacağım. Oyunun sesi çok, hani bana göre çok değil de size belki çok gelebiliyordur. Şöyle bir de. Tamam. Bir sonraki video yüksek ihtimal direksiyon setiyle olacak Forza. Hani böyle, hani mesela bakın. Bunu da çok geç algılıyor. Hani klavyeyle oynuyorum şu an. Bakın bir anda mesela dönüyor. Ama direksiyonda öyle olmuyor. Ben ne kadar döndürürsem o da öyle oluyor. Bunda da şey var. Hani direkt dönüyor ve geç algılıyor bu. Bir de galiba bu 180 derece algılıyormuş bildiğim kadarıyla. Ve benim direksiyonum da 180 derece. Büyük ihtimal uyumlu olur. 900 derecelerle de oluyor diye biliyorum. İzlediğim videolarından. O yüzden bir sonraki video yüksek ihtimal yine Forza Horizon 4 demo olur ve direksiyon setiyle olur. Ve neden araba alamıyorum? Bunu lütfen yazabilir misiniz? Evet, şimdi yarış yerine geldik. Şöyle girelim yarışa. Burası çok uzun sürüyor nedense. Anlamadım vallahi. Geçmek de istiyorum, geçemiyorum. Bu arada zorluğu da göstereyim. Deneyimsiz de oynuyorum çünkü ilk defa böyle bir oyun oynuyorum. Şu ayarlardan ben kullanıcı arayüz oranı şöyle olursa şöyle olması. Şöyle 90 iyi midir? Aynen 90. Kaydet. Evet, başlayalım yarışa.
Şöyle dışarıdan sürelim. Daha çok acemiyim. O yüzden çok fazla hatam olabilir. Şu an 6. sıradayız da bunlar bana fark atıyor. Hızlanmam lazım. Yavaşla. Heh. Yavaş yavaş yavaş. Aha, şu an hepsine geçebilirim bir anda. Evet, öyle de oldu. 4. sıraya geçtim bir anda. Allah Allah Allah. Düzel düzel ya. Üf. Lan 8'e düştüm. 9'a düştüm. Hayır. Geçmeliyim bunları ya. Bu arada sadece bir kere birinci oldum. 3 kere falan da 12. oldum. Bir de 6. ya da 4. olmuştum. Onu tam hatırlamıyorum. Zaten çok fazla yarış yapmadım. Öyle gezdim. Gezmek daha eğlenceli geldi nedense. Şöyle checkpoint'i. Üstünden geçince alıyor checkpoint'i. Neden anlamadım. Hani şöyle bayrağın üstünden geçince böyle. Ama içinden de geçince oluyor. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Hani çok şeyim şu anda. Lütfen aydınlatır beni. Ve adam da son anda şu da geçiyordu. Az kalsın 10. oluyordum. 9. oldum. Çok kötü. Hatta baya baya kötü. Çok az da şey aldım zaten. Şimdilik de ben şey yapmak istiyorum. Birazcık gezmek istiyorum şöyle şeyde, first person'da. Şimdi şey yapalım. Bu arada ben bu videoyu ikinci defa çekiyorum. Öncesinde farklı bir kayıt programıyla çektim ve onda aşırı bir şekilde donmuş video. Benim sesim de çok az geliyordu onda. Hani sesim çok az değil de az geliyordu. Ve hani aşırı şekilde kasıyordu. O yüzden şimdi farklı bir şeyle geçiyorum. Çekiyorum videoyu. Farklı bir ekran kaydedicisiyle.
Şimdi ben artık çok fazla konuşmayacağım. Sadece şöyle gezeceğim dağlarda, taşlarda. Bazen first person alırım, bazen de böyle giderim. Biliyorum çok kötü sürüyorum. Evet. Bir videonun da sonuna geldik. Forza Horizon 4 oynadım. Dediğim gibi bir sonraki video yüksek ihtimal direksiyon setiyle Forza Horizon 4 olacak. Ve daha iyi bir şey olacak. Ve lütfen bana şu araba almayı nasıl alacağım söyleyin lütfen. Çok daha fazla araba almak istiyorum ben. Lütfen söyleyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, gidiyorum.